Dağlık Karabağ, bugün bağımsız birer devlet olan Azerbaycan ve Ermenistan arasında yirminci yüzyılın başlarından bu yana, yani Sovyetler Birliği döneminden kalma dört bin dört yüz kilometre karelik bir sorun alanı. Azerbaycan ve Ermenistan bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin içindeydi. Tarihi olarak iki toplum arasında sorunlu bir alan olan Dağlık Karabağ'da bin dokuz yüz yirmi üçte Azerbaycan Cumhuriyeti'ne bağlı özerk bir bölge statüsü kazandı. Moskova'nın kararı Ermenistan yönetimi tarafından hiçbir zaman kabul görmedi. Sovyetler Birliği'nin dağılmaya başladığı dönem olan bin dokuz yüz seksenlerde birlik çatısı altında on yıllardır üzeri kapanan birçok sorun gibi Dağlık Karabağ sorunu da su yüzüne çıktı. Moskova'daki yönetimin eski gücünü üzerinde hissetmeyen Dağlık Karabağ'da örgütlü Ermeniler, Sovyetlerin kuruluşunda Türkiye'yi memnun etmek için bölgenin Azerbaycan'a bağlandığını iddia ederek Bakü yönetiminden ayrılmayı talep etti. Ekim bin dokuz yüz seksen yedide Erivan'da bu talebe destek gösterileri düzenlendi. Gösterilerden birkaç gün sonra on sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen yedide bugün hala sınır bölgesinde zaman zaman yaşanan çatışmaların ilk temeli atıldı. Dağlık Karabağ'ın Çardaklı köyündeki Ermeniler Bakü yönetiminden çıkmayı talep ederek bölgedeki Azerbaycan Türk'ü nüfusuna saldırı düzenledi. Çardaklı olaylarının büyümesiyle birlikte Ermenistan'da yaşayan Azerbaycan Türkleri Azerbaycan'a, Azerbaycan'da yaşayan Ermeniler de Ermenistan'a göç etti. Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde ise Dağlık Karabağ Ulusal Konseyi üyesi Ermeni vekiller bölge nüfusunun yüzde yetmişini Ermenilerin oluşturduğunu belirterek Bakü'den ayrılarak Ermenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne bağlanmayı talep etti. Bakü bu talebi reddetti. Moskova da Bakü'ye destek verdi ve talebi reddetti. Bölgede Azeri ve Ermeni nüfus arasında yaşanan çatışmalarda otuzun üzerinde kişi hayatını kaybetti. bin dokuz yüz seksen sekizin sonunda iki halk arasındaki çatışmaların durdurulması için bugün Dağlık Karabağ'ın idari merkezi konumundaki Henkendi'den Azerbaycan Türkleri çıkarılırken Şuşa'dan da Ermeniler çıkarıldı. Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Moskova, Dağlık Karabağ'ın yönetimini doğrudan Bakü'ye devretmişti. Bu tarihten sonra Dağlık Karabağ sorunu bir süre sonra bağımsızlığını kazanacak Bakü ve Erivan için en öncelikli sorunlardan biri haline geldi. Öyle ki Moskova'nın kararının ardından Ermeni Ulusal Hareketi'nin lideri seçilen Levon Ter-Petrosyan bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nden ayrıldığını ilan etmesinin ardından Ermenistan Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı seçildi. Aynı yıl bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan'da da Dağlık Karabağ bölgesindeki çatışmalar ve kayıplar yönetimlerin istifasına ve cumhurbaşkanlarının sürgüne gönderilmesine yol açtı. bin dokuz yüz doksan üçte savaş devam ederken Haydar Aliyev Cumhurbaşkanı oldu. bin dokuz yüz doksan birde iki halk arasındaki çatışmalar arttığı sırada Moskova Bakü'den yana tavır aldı. Mayıs ayında Sovyet ordusu tanklarını Azerbaycan'a bağlı birliklerle Dağlık Karabağ yakınlarındaki binlerce Ermeninin yaşadığı bölgeye sürmüştü. Azerbaycan Cumhuriyeti bağımsızlığını ilan ettikten sonra bin dokuz yüz doksan bir sonunda Dağlık Karabağ'ın özerklik statüsünün kaldırıldığını açıkladı.
Bir ay sonra on Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Dağlık Karabağ Meclisi referanduma giderek Azerbaycan'dan ayrılmak istediğini duyurdu. Referandumu çatışmaların ardından nüfusunun sadece yüzde yirmisini oluşturan Azerbaycan Türkleri boykot etti. Dağlık Karabağ Meclisi bin dokuz yüz doksan iki başında da bağımsızlığını ilan etti. Ancak bu ilanı sadece Ermenistan Cumhuriyeti tanıdı. Ardından çatışmalar yoğunluk kazandı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün o dönem en kapsamlı sivil katliam olarak nitelendirdiği Hocalı'da Şubat bin dokuz yüz doksan iki'de Ermeni silahlı grupların baskınından kaçmaya çalışan en az yüz altmış bir Azerbaycan Türk'ü sivili hayatını kaybetmiştir. Silahlanan Dağlık Karabağ'daki Ermeni birlikleri boşaltılan Şuşa kentini ve Ermenistan'ı bölgeye bağlayan Laçin koridorunu ele geçirdi. bin dokuz yüz doksan dörtte sona eren savaşta otuz bin kişi hayatını kaybetti. Dağlık Karabağ bölgesi ile rayon adı verilen yedi bölgede Ermenistan tarafından işgal edilmiş oldu. Bu rayonlarda yerleşim yok. Sadece Ermeni ordusuna bağlı askerler var. Bu durum Dağlık Karabağ ile Azerbaycan arasındaki bağlantıyı da kopma noktasına getirdi. Bölgede kalan yaklaşık altı yüz bin Azerbaycan Türk'ü de mülteci durumuna düştü. Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte ateşkesi sağlayan Bişkek Protokolü imzalandığında savaş resmen sona ermemiş ve ihtilaflı bölgeler üzerinde anlaşma sağlanamamıştı. Bu durum yirmi altı yıldır hala geçerliliğini koruyor. bin dokuz yüz doksan üçte Haydar Aliyev'in iktidara gelmesine kadar olan süreçte Azerbaycan'da yaşanan iç karışıklıklar savaşın sonrasında da devam etti. Bu sebeple kaybedilen topraklarda Ermenistan bölgeye kara ve demiryolu ulaşımını güçlendirdi. Dağlık Karabağ ile Ermenistan'ın bütçeleri tek bir çatı altında toplandı. bin dokuz yüz doksan dörtte sorunun çözümü için Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT önderliğinde Minsk grubu oluşturuldu. Fransa, Rusya ve A B D'nin başkanlık yaptığı gruba Türkiye, Almanya, İtalya, Belarus, İsveç ve Finlandiya da üye. Teşkilat on yılı aşkın süren müzakereler sonucunda yirmi dokuz Kasım iki bin yedide iki tarafın da olumlu yaklaştığı bir plan ortaya koydu. Madrid Prensipleri olarak adlandırılan plana göre Dağlık Karabağ çevresindeki rayonların Azerbaycan'a teslim edilmesi, Dağlık Karabağ'a ara statü verilip nihai statü için görüşmelere başlanması, Ermenistan ile Dağlık Karabağ arasındaki koridorun açılması, yerlerinden edilmiş kişilerin topraklarına dönmesi, AGİT tarafından bölgeye barış gücü gönderilmesi öngörülüyordu. Ancak iki bin yediden bu yana cephe hattında zaman zaman çatışmalar devam etti. Ateşkes ihlallerinden iki taraf birbirini sorumlu tuttu. Zaman zaman üst düzey görüşmeler de yürütüldü. Azerbaycan, Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilmesini talep ederken, Ermenistan Dağlık Karabağ kendi kaderini tayin edeceği bir statü sağlanmaması halinde bunu yapmayacağını duyurdu. İki taraf bugüne kadar anlaşmaya varamadı. Ancak bu esnada Ermenistan parlamentosu, Dağlık Karabağ bölgesinden gelen milletvekillerinin bölgenin bağımsızlığının tanınması yönünde verdiği yasa tasarılarını da reddetti. Haziran iki bin on, Haziran iki bin on iki, Ocak iki bin on dört, Ocak iki bin on beş ve Nisan iki bin on altıda ölümcül çatışmalar yaşandı.
Her seferinde birkaç gün süren ve gerilimi tırmandıran çatışmalar sonrası yirmi yılı aşkın süredir devam eden statükoya dönüldü. Peki ya bu iki ülke arasındaki çatışmalarda Rusya'nın rolü nedir? Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Ermenistan bağımsızlığını kazansa da hem diplomatik hem askeri hem de maddi anlamda büyük ölçüde Rusya'nın etkisini üzerinde hissetmeye devam etti. İki ülke arasında Belarus, Kırgızistan, Kazakistan ve Tacikistan'ın da taraf olduğu Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü çerçevesinde yürüyen bir askeri ittifak var. Bu kapsamda Ermenistan'da Rus ordusuna ait üsler de bulunuyor. İki ülke aynı zamanda Belarus, Kırgızistan ve Kazakistan'ın da taraf olduğu Rusya öncülüğünde oluşturulan Avrasya Ekonomik Birliği'nin de üyesi. Sovyetler Birliği dağılana dek bölgeyi Bakü'ye bağlı özerk bir bölge olarak tutmaya çalışan ve askeriyle birlikte Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne destek olan Moskova, bu dönemde kendi liderliğinde bir uluslararası gücün bölgede barış gücü olarak konuşlandırılmasını istiyordu. Her ne kadar bu konuda Moskova'nın desteğini alsa da Bakü'de Erivan gibi bu plana karşı çıktı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından çıkan çatışmalarda Ermenistan'ın kullandığı ağır silahların tamamına yakınının Rusya'dan geldiği biliniyor. Ancak Rusya, kamuoyuna açık şekilde taraf belli etmektense her seferinde diyalog çağrısı yapıyor. iki Nisan iki bin on altıda iki ülke ordular arasındaki cepheler hattında yeniden çatışmalar başladı. dört gün süren çatışmalarda iki taraftan da aralarında sivillerin de bulunduğu onlarca kişi hayatını kaybetti. beş Nisan'da önce Azerbaycan, ardından Ermenistan ateşkes ilan etti. Bu dönemde Rusya, Ermenistan'a açık bir destek vermek yerine diyaloğun sürdürülmesi yönünde açıklamalar yaptı. Ermenistan ise Azerbaycan'a açıkça destek ilan eden Türkiye'yi eleştirdi. Dönemin Ermenistan Cumhurbaşkanı Serj Sarkisyan, Türkiye Karabağ'daki çözüm sürecinden tamamen uzak durmalı. Uluslararası toplum Karabağ'da güç kullanımını tartışırken Azerbaycan'a dolaylı olarak desteğini açıklayan tek ülke Türkiye olduğu açıklamasını yapmıştı. Ateşkesin kalıcı hale gelmesi için on altı Mayıs iki bin on altıda Azerbaycan lideri İlham Aliyev ve Serj Sarkisyan Viyana'da A B D, Rusya ve Fransa'nın arabuluculuğunda görüştü. Bu görüşmeler iki bin sekiz sonrası ağırlık kazanan görüşmeler arasında en kapsamlısı oldu. Haziran ayında da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İlham Aliyev ve Serj Sarkisyan'la Sankt Petersburg'da bir araya geldi. Görüşmelerin ardından Azerbaycanlı yetkililer Ermeni ordusunun Dağlık Karabağ'daki bazı illerin sırasıyla terk edeceğini ve kalan bölgelerle Ermenistan arasında bağlantının sağlanacağını, ardından da bölgenin statüsü için görüşmelere başlanacağını açıklamıştı. Ancak Ermeni yetkililer bu açıklamaları yalanladı ve görüşmeler sonuçsuz kaldı. Peki Azerbaycan ve Ermenistan'la yaşanan gerilimde Türkiye'nin etkisi ne olmuştur? Ermenistan bağımsızlığını ilan ettiğinde Türkiye hemen tanımış ve iki ülke arasında diplomatik ilişki kanalları açılmıştı. Ancak bin dokuz yüz doksan üçte Ermenistan'ın Dağlık Karabağ işgalinin ardından Azerbaycan'ın yanında yer alan Türkiye, Ermenistan sınırını kapattı ve diplomatik ilişkileri sınırlandırdı.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'nin Azerbaycan'a ihracatı iki bin on dokuz yılında bir nokta altı milyar doları bulurken bu ülkeden ithalatı üç yüz doksan dört nokta sekiz milyon dolar olarak kayıtlara geçti. Böylece toplam iki milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşıldı. Ancak iki ülke liderleri Şubat ayında yaptıkları görüşmede ikili ticaret hacmini on beş milyar dolara ulaştırmayı hedeflediklerini söyledi. Azerbaycan'dan gelen doğalgaz ve petrolün Türkiye'ye ve buradan Avrupa ve dünya piyasalarına geçişi için yapılmış doğalgaz boru hatları da kritik önemde. Azerbaycan, Avrupa'nın doğalgaz ve petrol talebinin yüzde beşini karşılayarak bölgenin Rusya'ya olan bağımlılığını azaltıyor. iki bin on altı yılında yaşanan çatışmalar bu boru hatlarına çok yakın bir bölgede gerçekleşmişti. İşte bu geçtiğimiz dört yılın ardından Dağlık Karabağ'da yeniden çatışma başladı. Temmuz iki bin yirmide daha önce hiç çatışma yaşamayan Azerbaycan-Ermenistan sınırının Tovuz bölgesinde ağır silahların da kullanıldığı çatışmalar meydana geldi. Kısa süren bu çatışmalarda Rusya, güvenlik işbirliği içinde olduğu Ermenistan'a açık askeri destek vermezken, Türkiye Dışişleri Bakanlığı Azerbaycan'ı destekleyen açıklamalar yaptı. Ermenistan'ın saldırganlığını örtme çabasının uluslararası camia tarafından da hiçbir şekilde kabul görmemesini temenni ediyoruz. Türkiye toprak bütünlüğünü koruma mücadelesinde tüm imkanlarıyla Azerbaycan'ın yanında yer almaya devam edecektir açıklaması yapıldı. Dağlık Karabağ bölgesinde çatışmalar pazar günü yeniden başladı. İki taraf da birbirini suçlarken Türkiye Azerbaycan'a destek veriyor. Pazartesi günü konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bölgede Dağlık Karabağ'ın işgaliyle başlayan krize artık bir son verilmelidir. İşgale uğrayan topraklar Azerbaycan toprakları. Artık hesap vakti geldi diyen Azerbaycan kendi göbeğini kendi kesmek zorunda kalmıştır ifadelerini kullandı. Ermenistan ise Türkiye'yi gerilimi arttırmakla suçluyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Türkiye'nin Azerbaycan'a askeri uzmanlar, F on altı uçakları ve insansız hava araçları gönderdiği belirtildi. Azerbaycan ise iddiaları reddetti. Çatışmalar halen sürmekte olup Azerbaycan tarafı on bir sivil yerleşimcinin öldüğünü kaydetti. Ermenistan tarafı ise seksen beş Ermeni askerinin öldüğünü doğruladı. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Azerbaycan-Ermenistan arasında yüz yılı aşkın süredir gerilime neden olan Dağlık Karabağ bölgesi ve Azerbaycan-Ermenistan tarafında yaşanan çatışmaları anlatmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve sağlıcakla kalın.